Gençler, iman depolamamız lazım. Bizim arabada mesela şey vardır. Benzinle çalışır, devamında gazla devam eder. Biz her zaman depoyu benzin doldururuz. Niye? Bir gün o gaz bitecek. Gaz bittiğinde yolda kalmamak için direkt otomatikman ne yapar? Benzine geçiririz, yola devam ederiz. Bu nedir? İnsanın iman depolaması gibidir. O da şu olayla ben size anlatayım. Hazreti Ömer döneminde bir genç var. Hazreti Ömer mescitte bu genci görmesi dayanamıyor. Genç sabah namazlarına geliyor ve bu genç o dönemde ağlayan sahabe olarak tanınan bir genç. Mescitte bakıyor, onu her gördüğünde oturuyor ağlıyor. Ağladığını görüyor o gencin. Onu her sabah gördüğünde o delikanlı yine ağlıyor. Her sabah gördüğünde o delikanlı yine ağlıyor. Bir yerde kendisini yoldan çıkarmaya çalışan bir kadın ona musallat oluyor. Kadın her oradan geçişinde ona kur yapıyor. Sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Ona mesajlar gönderiyor. Ona adresini gönderiyor. Elde etmek için uğraşıyor bu delikanlıyı. Ama bu delikanlı her mesajda, her ona musallat olduğunda ondan her zaman kaçıyor ve mescide koşuyor. Ondan her zaman kaçıyor ve mescide koşuyor. Bakın bu nefistir. Bir gün geliyor bu delikanlı bu kadının yapmış olduğu bu yanaşmadan etkileniyor ve kendini bu kadının kapısının önünde buluyor. O anda kapısının önünde duruyor ve Allah Azze ve Celle bu delikanlıya bir ayet-i kerime indiriyor gençler. Bakın en başta ne söylemiştik biz? İman depolarsanız Allah Azze ve Celle o deponuzdaki imanı kullanacağınız bir yer sizin karşınıza çıkarır. Bu delikanlı da mescitte kalbine imanı depolamış ama nefsine uyuyor. Bir anda o kadının kapısında kendini buluyor ve o anda Allah Azze ve Celle'nin şu ayet-i kerimesi aklına geliyor. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar şeytan tarafından bir vesvese geldiğinde Allah'ı bir anda hatırlarlar ve hemen gerçeği görürler ve oradan kurtulurlar diyor ve bir anda kendine geliyor ve diyor ki ben ne yapıyorum şu anda? Bir anda kalbi sıkışıyor ve orada ölüyor. Onun o halini gören Hazreti Ömer dönemindeki oradaki sahabeler onun o kapıdaki o halini gördüğü anda Hazreti Ömer duymasın diye onu alıyorlar ve doğru defnediyorlar. Hazreti Ömer soruyor. Diyor ki bu delikanlıyı gören var mı aranızda? Ve kendi sahabeleri etrafındakiler anlatıyor başından geçen olayı ve onu nerede bulduklarını anlatıyor. Ve Hazreti Ömer koşuyor bu delikanlının mezarına ve oradaki delikanlıya şunu söylüyor. Allah'tan korkanlara, günahtan kendini koruyanlara iki tane cennet vardır diyor. Ellerini açıyor, dua ediyor Hazreti Ömer. Mezardan bir ses geliyor Hazreti Ömer'in kulağına. Diyor ki ya Ömer, ben burada daha güzellerini buldum. Ya düşünün ya. Siz iman depolarsanız Allah Azze ve Celle o depoladığınız imanı öyle bir yerde size gösterecek ki bunun farkına varacaksınız. Kendinize geleceksiniz. Kendine gel Fatih diyeceksin. Kendine gel Yiğitan diyeceksin o anda. Ama önemli olan kalbinize bunları depolamak gençler. İmanı depolamanız lazım. Bu delikanlının imanını yaşarsanız istediğiniz yerde günaha girme gibi bir durumunuz olduğunda Allah Azze ve Celle emin olun kalbinize o günaha girmemek için Bir şey yetiştirir size, hatırlatır. İnşallah Rabbim hayatınızda, kalbinizde iman depolamayı ve şeytana karşı, şeytanın taktiklerine karşı dik durmayı nasip eder. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha selavat.